Örtünmek dinimizin bir emridir. Her kadının avret sayılan yerlerini örtmesi farzdır. Örtünmenin kendi içerisinde belli ölçüleri vardır. Örtünmenin kendi içerisinde belli ölçüleri vardır. Bunlara riayet etmek her mümine kadının boynuna borçtur. Örtünmenin sayesinde kadın kendisini yabancı erkeklerin bakışlarından korur, ahlaksızlığın toplumda yayılmasına engel olmuş olur. Her kapalı kadının bilmesi gerekir ki, ilahi buyruğa uymak niyetiyle kapanmasıyla birlikte şeytan kendisine vesveseler vermeye başlar. Başörtüsünü çıkarması için kapalı kadını ikna etmeye çalışır. Eğer ikna edemezse bu sefer şartları biraz daha hafifleterek masaya yeni bir anlaşma koyar. Bu anlaşmaya göre kadınlara modaya uygun giyinmelerini teklif eder. Rengarenk ve desenli kıyafetleri onlara hoş gösterir. Eğer bunu da başaramazsa bu sefer de başka yollara başvurur. Kapalı kalmasına razı olduğu bir kadının örtünmesinin esasları ve inceliklerini görmezden gelmesini sağlamaya çalışır. Bunu yaparken genellikle kitle iletişim araçlarını ve sosyal paylaşım sitelerini kullanır. Karşılarına sözde kapalı kadınlar çıkardığı Müslüman kadınları onlara özendirmeye çalışır. Bu sözde kapalıların, tabiri caizse Süslümanların başlarının yarısını örten rengarenk kumaş parçalarına, vücut hatlarını belli eden yırtmaçlı eteklerine dikkat çekerek kapalı pek çok kadının aklını karıştırmaya ve onlar gibi olmaya özendirmeye çalışır. İşte şeytan yarım kapanmaya ikna ettiği bu türden kapalı kadınları açık kadınlardan daha çok sever. Tesettür, kapanmak, örtünmek, gizlenme anlamına gelmektedir. Yani kadın ve erkeklerin nahmahremlere vücutlarının haram kısımlarını örtüp göstermemeleridir. İslami bir kavram olan tesettür ise çok daha geniş anlamlar ihtiva etmektedir. İslam'da tesettür bir defa sadece örtünme olmayıp, erkeklerin ve bayanların hayatı içtimaiye içerisindeki tüm hal ve hareketlerini kapsamaktadır. Bununla beraber bütün eylem ve söylemlerinde özelde de giyinmenin İslami esaslara göre olması gerekiyor. Yani tesettür bir kadının veya erkeğin Allah'ın emir ve yasaklarına göre giyinmesidir. Tesettür bir kadın veya erkeğin yürüyüşünün, oturuşunun, bütün eylem ve söylemlerinin Allah'ın emir ve yasaklarına göre olmasıdır. Yoksa tesettür sadece manto veya çarşaf giyinmek değildir. Açık saçıklık ne kadar tesettürsüzlükse, giyilen çarşafla kahkaha atmak, bakması gereken yerler dışında her tarafa bakmak, yolda ciklet çiğnemek, sonra şişirip şişirip patlatmak, bayağı davranışlar sergilemek de bir o kadar tesettürsüzlüktür. Giyimde tesettürse kadınların yüz ve ellerinin dışında vücut kalıplarının belli olmayacağı şekilde örtünmektir.
Allahu Teala Araf suresinde şeytan ayıp yerlerini kendilerine göstermek için onlara fısıldadı. Rabbinizin sizi bu ağaçtan men etmesi, melek olmanızı veya burada temelli kalmanızı önlemek içindir. Ve ey Ademoğulları, şeytan ayıp yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerini soyarak anne ve babanızı cennete çıkardığı gibi sizi de şaşırtmasın. Sizin onları görmediğiniz yerlerden o ve taraftarları sizi görürler. Biz şeytanları iman etmeyenlere dost kılmışızdır. Bundan anlıyoruz ki tesettür birilerinin dediği gibi teferruat falan değildir. Yani Allahu Teala tesettürsüzlüğün Hazreti Adem'i cennetten ettiği gibi Allah korusun sizi de şaşırtıp imanınızdan edebilir. Kur'an'ın ayetleriyle olaya baktığımızda aslında tesettür imanla küfür arasında ince bir çizgidir. Tarihin şahitliğiyle diyoruz ki baskı ve sindirmeyle ehli küfür Müslümanların hiçbir zaman direncini kıramamış. Bunu yapamadığı için ehli küfür daha sinsi planlar yaparak İslami kavramlarının içini önce boşaltmış, sonra da Müslümanları pasifize ederek kendi hedefine doğru yol almıştır. Dünyadaki bütün çıplaklık ve fuhşiyatı yaymanın altında İslam düşmanlığı yatmaktadır. Şeytan taifesinin hedefi çıplaklığı yaygınlaştırarak Hazreti Adem'i cennetten ettiği gibi Müslümanları imandan etmektir. Çünkü çıplaklığın yaygın olduğu bir toplumda bir defa ahlaksızlık, fuhşiyat, ayyaşlık yaygın olur. Bunların yaygın olduğu bir toplumda şehvetperestlik, heva ve heves putçuluğu zirve yapar. Böyle bir toplumda tahkiki bir iman, haramı görmeyen bir göz, sağlam bir aile yapısı, teşri hakkının Allah'a ait olduğundan kim söz edebilir? Peki bunların olmadığı bir toplumdan Allah razı olur mu? Allah razı olmadıklarına ikramda bulunur mu? Demek ki bu zannedildiği gibi olsa da olur, olmasa da olur türünden bir hüküm değildir.